İnkarcıların iman edenlerin aleyhinde komplolar kurdukları Kur'an'da bildirilen bir gerçektir. Allah Kur'an'da inkarcıların komplocu karakterlerine dikkat çekmiştir. Pek çok ayette insanları Allah'tan ve din ahlakından uzaklaştırmak için tuzaklar kurup planlar yaptıkları haber verilmiştir. Allah Enam suresinin 123. ayetinde şöyle buyurmuştur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Böylece biz her ülkenin önde gelenlerini orada hileli düzenler kursunlar diye oranın suçlu günahkarları kıldık. Oysa onlar hileli düzeni ancak kendilerine kurarlar da bunun şuuruna varmazlar. Allah Kur'an'da kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Buna ayetlerime karşı büyüklük taslayarak gece vakti de hezeyanlar sergiliyordunuz. Ayetiyle inkarcıların geceleri yaptıkları gizli toplantılara dikkat çekmiş ve bu toplantılarda iman edenler aleyhine çeşitli komplolar planlandığını, tuzaklar kurulduğunu bildirmiştir. Gizli toplantıların çoğunda hayır olmadığı ve toplantılarda genellikle huzuru ve düzeni bozacak ve insanlara zarar verecek girişimlerin konuşulduğu Allah'ın bildirdiği bir başka gerçektir. İnkarcıların gizli gece toplantılarını tercih etmelerinin nedenlerinden biri ise gecenin karanlığının yaptıklarını örtüp gizleyeceğini düşünmeleri, böylece deşifre olma ihtimallerinin daha az olduğunu inanmalarıdır. Oysa bu toplantıları yapanlar gecenin en karanlık saatini de seçseler, hiç kimsenin bilmediği en ücra ve gizli mekanlarda da buluşsalar, Allah onların yaptıkları planı en ince ayrıntısına kadar bilendir. Ve onlar insanların aleyhine bir tuzak kurarlarken Allah da onların tuzaklarını alt üst edecek kusursuz bir plan kurmaktadır. Allah bir ayetinde şöyle bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar insanlardan gizler de Allah'tan gizlemezler. Oysa o kendileri sözden plan olarak hoşnut olmayacağı şeyi geceleri düzenleyip kurarlarken onlarla beraberdir. Allah yaptıklarını kuşatandır. Komplo kurmak, Kara Klan'ın da en başarılı olduğu ve tehlike gördüğü anlarda en sık başvurduğu yöntemlerdendir. Düzenledikleri gizli toplantılarda kendileri ve sistemleri için oluşabilecek tehlikeleri bertaraf etmek için ince planlar kurarlar. Kurdukları tuzağın eksiksiz olarak işlemesi için gerekli gördükleri tüm tedbirleri alırlar. Komplolarının hedefe ulaşabilmesi için gerektiğinde suni ve sahte deliller oluşturabilir, yalancı şahitler aracılığıyla akıl almaz senaryoları hayata geçirebilirler. Bu amaçla kullanılabilecek kişileri bulmak klan liderleri için hiç zor değildir. Çünkü klan içinde ihtiyaç olduğunda kullanılmak üzere yeterince insan barındırılmaktadır.
Geçmişte yaşamış olan müminlerin hayatlarında Kara Klan'ın kendileri aleyhine kurdukları komploların pek çok örneği vardır. Müşrikler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yurdundan çıkarmış ve hayatına kasteden tuzaklar kurmuş. Hz. Yusuf'un kardeşleri bencilce tutkularından dolayı Hz. Yusuf'u bir kuyuya terk etmiş, Hz. İbrahim'in toplumu onu ateşe atmış. Firavun Hz. Musa'yı çeşitli tehditlerle yıldırmaya çalışmıştır. İnkarcıların Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde kurdukları tuzakları Allah bize Kur'an'da şöyle haber vermektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Hani o inkar edenler seni tutuklamak ya da öldürmek veya sürgün etmek amacıyla tuzak kuruyorlardı. Onlar bu tuzağı tasarlıyorlarken Allah da bir düzen, bir karşılık kuruyordu. Allah düzen kurucuların tuzaklarına karşılık verenlerin hayırlısıdır. Kuşkusuz geçmişte olduğu gibi günümüzde de iman edenler, Allah yolunda çaba gösterenler, din dışı ideolojiler ile fikri alanda mücadele yürütenler, inkarcıların çeşitli komploları ile karşı karşıya kalabilirler. İman edenlerin çeşitli denemelerden geçirilecekleri Allah'ın bir vaadidir. Geçmişte müminler için nasıl tuzaklar kurulduysa bunların bir benzeri bugün de kurulabilir. Bunlar samimi olarak Allah'a iman eden kimseler için büyük bir hayır ve güzel bir müjdedir. Dolayısıyla müminler kara klanın faaliyetlerini de bu bakış açısıyla değerlendirirler. Üstelik iman edenler insanların en gizli olduğunu sandıkları anlarda dahi Allah'ın kendilerine şahit olduğunun ve Allah bilgisi dışında kimsenin kimseye komplo kuramayacağının, plan yapamayacağının ve bu planları hayata geçiremeyeceğinin bilincindedirler. Allah bir ayette her şeyden haberdar olduğunu şöyle bildirmektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah'ın göklerde ve yerde olanların tümünü gerçekten bilmekte olduğunu görmüyor musun? Kendi aralarında gizli toplantılar düzenleyip fısıldaşmakta olan 3 kişiden dördüncüleri mutlaka odur. 5'in altıncısı da mutlaka odur. Bundan az veya çok olsun. Her nerede olsalar mutlaka o kendileriyle beraberdir. Sonra yaptıklarını kıyamet günü kendilerine haber verecektir. Şüphesiz Allah her şeyi bilendir.